Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jackie'ye on kupa yap- on kademe yapıyorduk. Hadi başlayalım. Ben zaten arkadaşlar dokuz kademeye kadar getirdim. Çok fazla şey olmasın diye. Edgar Edgar var ama neyse. Hadi bakalım. Edgar'ı bir öldürdüm, bizim için sıkıntı yok. Tik burada. Hemen tiki bir alalım. Tik kolaymış ya. O tikin bombaları patlayana kadar adam kaçar ki, tik kötü. Şöyle hemen of bir sürü kutu var. Önce şunları alayım da. Ama benim sinirimi bozma. Ama ah. Sağ ol. Canım azalmıştı. Lan! Oha, nasıl yaptı? Neyse. On kupamızı da aldık. Devam edelim. O bir sürü kupa var. Meg var abici. Search falan önemli değil. Meg çok çok iyi, pardon. Gerçekten benim en sevdiğim ikinci karakter. Birinci karakter Crow. Crow'un önüne kimse geçemez de. Arkadaşlar bu arada yarın Allah Meg orada. Yarın e, pizzacıda çalıştım. Videosu gelecek. Gerçekten de çalışacağım. Buradan belki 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 be bir umut be. Onu yaptım, vallahi yaptım. Tamam. Surge'da kaldık. Çok iyi. Meg'i de ben öldürdüm. Şuradaki yükleri alacağım. Bakın iki tane de alacağım. Bir. İki. Heh, tamam, iki tane de aldım. Tamam. Neredesin lan Surge? Çok güçlüyüm ben. He, üç tane şeyim var. Arkadaşlar internet gitti. Sen salak mısın? Bana mı öyle geliyor? İnternet gitti ama yine de kazanacağız.
İki vuruşta aldım. Ve on kademe yaptık. Bugün çok hızlı bitti ya. Bu ne? Almaz olsun. İnternet kardeş. Ne oluyor ya? Oh. Böyle altınımızı da aldık. sekiz bitle görev yapan vardı. Dur şimdi. Koltuğu da yapalım ya. Bir sonraki videoda Jesse yapalım. Evet, ben Jesse istiyorum. Koltuğu yapabilir miyiz? Koltuğu ne yapalım? Şimdilik yapmayalım. Görevimizi yapalım. sekiz bit olsun. Hadi oynadım. Bir dakika. Ben tek hesaplaşmaya mı girdim ya? Of. Çifte girseydim bari. Amacım on kupa on kademe yapmak değil. Sadece görev yapacağım. O kadar. Görev vardı da sekiz bitin. Ya abi çok yavaş yürüyor. Bu ne ya? Deliller aldın mı sen de? Sen neden aldın? <coughs> Öldüm. Ama tıkandım. <coughs> Tıkandım. sekiz bitle olacak iş değil. Soyguna gireceğim. Ya da soygunu boş ver. Ee, Nakavta girmek istiyorum. Boyla. Boyu yükseltmek istiyorum biraz. Tamam, dört yeter. elli dört elmasım var. Hayatımda ilk defa bu kadar çok elmasım oldu. <clears throat> Aha, ben gıcık et, gıcık tuttu ya. <clears throat> Aa. Yakın savaşçı almayacaksın abi böyle haritalarda. Al bakalım. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim lan. Tamam, öldü. Kenar götüme girdi yemin ederim. Bitti. Kolaydı. Tekrar oyna diyeceğim. Hadi bakalım.
Edgar geldi bize. Hu hu. Tamam zaten kaç takım kolay. Lan. <laughs> Diken öldü. Tamam. Devam edelim. Tamam bitti. Yine kolaydı. on bin vurmuşuz ve görevimiz de tamamlandı. Çok kolaydı. Ne yapalım? Aslında bin üç yüz olalım mı? Hı? bin üç yüz oluyoruz. Hadi bugün bin üç yüze kasalım. Zaten bin üç yüz olurken de Colt abi de yaparız. on kadem. Ama amacım şu an Colt'u on kademe yapmak değil. Amacım bin üç yüz olmak. Neden bin üç yüz olmak? Çünkü şey açarım. Ne var lan onlara? Ee, şey işte. B B. Ay Ems. Pardon Ems. bin üç yüz olana kadar oynayacağım. Canım öyle istiyor. Ama abone olacaksınız, tamam mı siz de? Benim amacım şu an bir şey değil. Tamam kazandık. En çok kişi öldürmek falan değil. Durmadan tekrar öne istiyorum. Ama kaybetmek yok. Kupa kaybederiz yoksa. Ya bu internet çok kötü ya. Devam dedik. Devam dedik. beş yaptık koltuğu. Oha. Ama Frank var oğlum. Bak Buster var şurası var ya. Karşı takımdaki. Buster varmış. Frank varmış oğlum, gider de bir insan neden Rosa ile oynar ki? Ama belki bir şey yapıyordur. Neyse devam edelim.
otuz otuz beş falan kupa istiyorum ha. Şu oraya girdim. Takımın üstünü ben öldürdüm la. Ya çaldı ya benden. Yıldız oyuncu olmuşum. Devam dedim. Tekrar oyna dedim. Güzel. Karşı takım arkadaşlar. Gelmiş işte bir şeyler. Var ya Allah. Lütfen ya. Gir abi, gir abi üstte. Dur. Oğlum çıkma lan. Lan çıktı, tamam. Hadi bir tane daha var. Tamam. Nico. Herhalde Miko yazmak istemiş ama yazamamış. Keşke YouTube'a da yazsaydım lan. Tamam. Tekrar oyna dedik. Hadi bakalım. Bir de saat arkadaşlar şu an yirmi üç on üç, yani on bire on üç geçiyor. C R yedi adlı kardeşimin. Benim de adım Ron-, Cristiano Ronaldo. Severim seni. Oğlum bırak. Benim sinirlerimi hoplatma lan. Sakın ölmeyeceğim. Tamam. Çok iyi öldürdüm yalnız. Yıldız. Bir çıkalım bakalım kaç kupa kazanmışız. kırk altı kupa. Oha. Çok yaklaştık. Uf, çok iyi. Maksimum on sekiz. kırk altı kupa çok iyi. Biri var bizde, iyi tamam. Ama olduğu biraz sıkıntı olabilir. Lan biri oynasana. Donduruyor ya bir de uzak vurucu. Ben buradan attım atacağımı. Kimse var. Ya şu internete başlayacağım ha. Başlayacağım internete. Ne kadar kötü bir internet bu ya. Tamam geçtim. Hayır hayır. Anne. Anne Tamam bir dur. Anne, anne lütfen. Arkadaşlar kazandık bunu da. Tamam çıkalım. Yine tekrar oynamaya bassaydım. Ama ne kalktı? Başlayacağım internetinize ha. on üç puan. Hadi bu maçı da kazanalım. Olsun her şey. Ne oldu lan? Sesler duydunuz mu? Neyse. Bu maçta kazandık mı? bin üç yüz oluyoruz. Huhu. Benim için kupa kasmak güzel bakın. Video, videonun şey ilerletmeyin. Video bitsin. Sakin olun. Bakın bakayım. Video kaç... On, öldüm mü lan? Gitti internet. Kaç saniye? Kaç dakika hatta? Tamam mı? Bakın. Bak kaç dakikada yüz kupa kasmışım. Kaç dakikada yüz kupa kasmışım. Yani bin iki yüzden bin üç yüz. Allah yanlış yere attık. Bas lan bas lan bas lan. Tamam. Daha hiç kimseyi öldürmedik. Oha lan. üç kişi öldürmüş. Tamam aldık. Hadi. Tam bin üç yüz. Ve Emz'i de açıyoruz.
I'm only here for the trophies.
Haydi dedik. Ender Savaşçı açılıyor. Burada Bull'u seçerim. Ve Bull'u da açtık. Ve Bull'u da açtık. Süper Ender Savaşçı açılıyor. Burada Dynamike seçelim. Seçtim ama bir tane açmış. Artmış kredi. Tamam şöyle. Emz ve Bull yeni. Emz'i seçip bitirmek istiyorum.
She's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bu arada Colt kaç kademe olmuş? sekiz olmuş. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.